Selamlar millet, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte C S C S Standard Edition Mobile nasıl indirilir bugün size onu göstereceğim. Öncelikle gençler, Sami Ozan diye bir şirket, bir sitemiz var. Öncelikle buraya giriyoruz. Buraya Sami Ozan yazıyoruz. Ozan C S G O yazıyoruz ve tıklıyoruz. Bekliyoruz. Daha sonra C S G O Full V on Full A P K'ya tıklıyoruz. Daha bir dakika, burası değil. Bir dakika. Ee, şey Sami Ozan'a tıklıyoruz. C S G O Mobile Mobile V on bir yazıyoruz. Umarım budur. Gençler şimdi ve evet gençler, buymuş. Bu, buradan buna indir yazıyoruz. Bu zaten indiğinde. Şimdi gençler, arşivimiz çıkartıldı. Şimdi ise X H'e giriyoruz. X H, X H'e giriyoruz. Buradan Select Game Download ee, şey hangisi Standard Edition X H Select yapıyoruz. Ve artık oyunumuz hazır oldu. Şimdi buradan çıkıyoruz ve C S on altı Client'e giriyoruz. Buraya tıklıyoruz. Dur lan, yanlış yere yanlış yere girdim. Bir çıkalım. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra başlat dediğimizde evet, gördüğünüz gibi herhalde oldu. Half-Life lan bu. Bir dakika, bu Half-Life lan. Bir dakika. Şimdi download C S Mobile Standard Edition.
X Evet gençler, gördüğünüz gibi oyunumuz hazırlandı. Buraya giriyoruz. Medium diyoruz. Burada bizim şimdilik işimiz bitti.